Nisa suresi otuz dördüncü ayette kanitat kelimesi var ve bu itaatkar, kocalarına itaatkar kadınlar diye çevriliyor. Oysa itaat lafız olarak farklı. Bunun sebebi nedir? Ayrıca kocaya itaat nedir? Zira siz itaat yalnız Allah'adır dediniz. Pek tabii ki ama peki buradaki kanitat kelimesiyle nasıl anlayacağız bunu?
Yani kanitat dediğin zaman bunun manasının ne olduğunu yine Kur'an'dan öğreneceğiz. Mesela şeyde e,
Ahzab otuz beş var.
Ahzab otuz beşte mi?
Hı hı.
Vel kanitune vel kanitat. Evet. Şimdi Ahzab suresi otuz üçüncü sure kaçıncı sayfa?
Elimizdeki musaflarda dört yüz yirmi bir.
dört yüz yirmi birinci sayfa, evet.
otuz beşinci ayet.
Şimdi bakın burada mümin, müminleri överken Allahü Teala vel müslimine vel müslimat. Yani Müslüman erkekler, Müslüman kadınlar diyor. Mümin erkekler, mümin kadınlar vel kanitine vel kanitat. Kanitin, kanitat. İtaat eden erkekler, itaat eden kadınlar. Eğer kanitat kocasına itaat eden kadınsa kanitin ne olur? Karısına itaat eden erkek olur. Bu olmaz. İkisi de Allah'a itaat edecek. Tamam mı? İkisi de Allah'a itaat edecek. Dolayısıyla evde objektif kurallar geçerli olacak. Allah'ın emirleri geçerli olacak. Kocanın emirleri ya da kadının istekleri değil. Öyleyse bak burada diyor ki فَالصَّالِحَاتُ salih kadınlar kanitatun itaatkar kadınlardır. Kime? Allah'a itaat ediyorlar. Peki hafizatun kendilerini koruyan kadınlardır. Lil gaybi kimsenin olmadığı yerde. Niye öyle deniyor? Çünkü Allahü Teala zinaya dört kadının bir kimse bir kadınla ilgili zina iddiasında bulunursa dört şahidi şart koşuyor. Erkekler için o şart yok. Allah kadınları özel koruma altına almıştır Kur'an-ı Kerim'de. Hem toplum korur hem de Allahü Teala korur. Onun için kadınlara muhsana denir. Erkek kendisini korur, onun için ona muhsin denir. Muhsin. Muhsana hem Allah tarafından hem toplum tarafından korunan kadın demektir. Allah tarafından korunuyor. Çünkü bir erkek, bir erkek kadın neyse bir kimse bir kadına bu kadın fahişedir falan derse ya da bir yerde böyle zina ettiğine dair bir ifade kullanırsa Allah dört tane şahit istiyor. Görgü şahidi. Dört tane görgü şahidi getiremeyen kişileri iftiracı sayarak seksen değnek ceza veriyor ve bir daha da şahitliklerini kabul etmiyor. Şimdi Allahü Teala burada diyor ki Bakın ben sizi koruyorum. O zaman bunu kendinize şey bilip nasıl olsa dört kişi yok diye kendinizi korumazlık etmeyin, namusunuzu koruyun diyor. Ondan sonrası da tamamen yine bu konuyla alakalıdır. وَاللَّاتِ تَخَافُونَ نُشُوزَهُنَّ. Şimdi bazı kadınlar da başka erkeklere göz dikerler. Erkekler de başka kadınlara. Şimdi mesela nüşuzu karısına, baş, kocasına baş kaldıran kadın diye şey yaparlar, anlam verirler biliyorsunuz. Biz kendimiz anlam verirsek öyle olur. Ama Allahü Teala aynı surede aynı kelimeyi erkekler için de kullanıyor. O zaman karısına baş kaldıran erkek mi diyeceksin? Yani başka kadınlara bakan erkek, başka erkeklere bakan kadın. Böyle bir korku var ama elinizde bir belge, bir, bir delil olması lazım. Fe'izuhunne, onlara nasihat edeceksin. Bir de hadis-i şerifte var ki diğer ayetlerde birleştirdiğimiz zaman ortaya çıkar. Bu, bu detaylı bilgi edinmek isteyenler bizim doğru bildiğimiz yanlışlar da var. Gerçi dördüncü baskısı bitti. Beşinci baskısını hazırlamaya çalışıyoruz. İnternetten bulabilirsiniz. Kadının dövülmesi diye. وَحْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ وَضْرِبُوهُنَّ. Yani erkek karısının, dört tane şahit yok ama erkek karısının gayrimeşru bir hayata girdiğini gö- görüyor, biliyor. O zaman da bunu kimseye duyurmamak için yatağından ayrılır, ayırır ve döver diye ayet-i kerimede. Bu var zaten, başka ayetlerde de var. Ee, bunun ayrıntılarını tekrar diyorum. O şeyi de okuyun çünkü konumuz o değil. Bununla ilgili sohbetler de var. Yani sonuç olarak buradaki kanitat kocasına itaat eden değil, Allah'a itaat eden. Nüşuz da kocasına baş kaldıran değil, başka erkeklere göz, dik, göz diken ya da erkeğin nüşuzu da başka kadınlara göz diken demek.